Merhaba, online falcılar nokta com'a hoş geldiniz. Akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. Ben Firuze, biliyorsunuz ve bakalım biz bugün burada Mayıs ayı gündemi için e, bulunuyoruz ve bakalım benim de yükselen burcum olduğu için böyle heyecanlanıyorum, konuşamıyorum akrep burçlarında. <laughs> Gerçekten heyecanlanıyorum yani sevgili akrepler. Mayıs ayında neler yaşayacağız, neler olacak hep birlikte değerlendirelim. Ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim enerjime ortak olmaya çalışın efendim. Evet, şimdi kartlarınızı kesiyorum. Ee, tabii eskiden beri bizi takip edenler biliyorlar ama ilk kez bizi takip ediyorsanız hemen hatırlatmak istiyorum. Buradaki yorumlar hiçbir şekilde, yani hiçbir şekilde tabii ki kişiye özel değildir. E, fakat kişiye özel yorumlar istiyorsanız, sizin hayatınızdaki bir takım konulara açıklık getirmemizi istiyorsanız e, online falcılar nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Oradaki çevrim içi uzmanlarımızın kodunu tuşlayarak da onlarla birebir görüşebilirsiniz. Hemen bakalım akrep burçları Mayıs ayında neler yaşayacak, neler olacak. Evet, birinci haftada büyük bir hızla gerçekleşecek bazı şeyler olacak sizin hayatınızda. Bazen insan hani böyle bir şeyler için çalışır çalışır, mesela atıyorum işte iş arıyorsunuzdur belki sevgili akrepler. Böyle birçok yere müracaat edersiniz, oraya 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 derken hiçbirinden cevap gelmez. Ama birdenbire bir geldi mi böyle üç dört yerden size gelin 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 çağrısı gelir ya. Böyle bir şey olacak sizin için. Hani bunu sadece işe yormak da belki doğru değil. Aşk olabilir belki, iş olabilir ya da herhangi bir konuda birden fazla seçenek aniden ortaya çıkabilir sizin için. Ve yine bir seyahat durumunuz da söz konusu olabilir. Birinci haftada aile düzeniyle ilgili konularda gündemde görünüyor. Yine birinci haftada bazı konularda belki karar vermek istemeyebilirsiniz. Hani böyle şimdi biraz daha bekleyeyim, bakalım ne olacak, bir sonunu göreyim diyebilirsiniz. Bu kararı vermeye isteksiz olabilirsiniz. Yine birinci haftada kıskançlıklar olabilir çevrenizde. Kem göz de alabilirsiniz. O nedenle ben de şimdi buradan ve yine dualarımdasınız zaten tüm akrepler olarak ve tüm burç e, sakinleri olarak, sakinleri de ne demekse sakinleri işte olarak dualarımdasınız. Ama siz de kendi kendinizi mutlaka olumda kalarak dualarla korumaya çalışın. İkinci haftaya baktığımızda <coughs> pardon.
Özür diliyorum, biraz boğazımda sıkıntı var çünkü. Ee, bazı konularda tatminsizlikler yaşayabilirsiniz. Yani olumlu yönleri değil de hep olumsuz şeyleri görebilirsiniz. Onun için ikinci haftada mümkün olduğunca olumlu olan gelişmelere kanalize olmanız sizin için daha iyi olacak. Ama gerçekler bazen önümüze çıktığında işte her konuda olumlu yanıtlar vermeyebilir bize hayat. Fakat şunu unutmamak gerekiyor ki bugün istediğimiz bir şeyin belki bizim için gerçekleşmemesi yarın bizim hayrımıza olabilir sevgili akrepler. Yine bakalım ikinci haftada. İkinci haftada ailenizle ilgili işte büyüklerinizden oturup feyiz almak isteyebilirsiniz. Ya da büyüğünüz değildir, ailenizden değildir ama fikrine, aklına, mantığına güvendiğiniz bir insanla oturup belli bir konuda ondan fikir almak isteyebileceğinizi görüyorum. Ve bu fikri aldığınızda bu konularla ilgili çıkmazda olduğunuz bazı konular vardır. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Belki bir yaşam koçunuz vardır. Onunla görüşmek istersiniz. O zaman da tüy gibi de hafifleyeceğinizi ve bir başka açıdan eğer kendi problemlerinize bakarsanız kuş bakışı aslında çok da büyük olmadığını da göreceksiniz sevgili akrepler. Yine üçüncü haftaya geldiğimizde ilerleme arzusu içerisinde olacaksınız birçok konuda ve daha anlamlı bir şey arayışı içerisinde olacağınızı görüyorum. Yani iş hayatınızla ilgiliyse eğer bu arayışınız ya da aşkla ilgiliyse sizi yine yaşadığınız şeyler çok da fazla hani tatmin etmeyebilir. Daha farklı, daha farklı, daha farklı diyebileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Belki böyle daha farklı bir şey aramakta yani insanları birazcık böyle sıkıntıya soksa da işte ne bileyim hep böyle bir şeylerin stresini yaşasak da belki de en güzelini biz yapıyoruz. Ben de çünkü hiçbir şeyle maalesef yetinmeyen bir insan grubuna dahil oluyorum sevgili akrepler. Yükselen burcum bu, bu ayda böyle olacağız demek ki. Ama yine üçüncü haftada talihli bir dönem yaşayacağız. Onun için şans bizimle beraber. Yine e, üçüncü haftamızda belki böyle bir e, özgüven e, durumu söz konusu olabilir bizimle ilgili. Güçlenebiliriz. Özgüvenimizin yükseldiğini de hissedebiliriz. Dördüncü haftaya geldiğimizde işte kart budur. Evet, bakın İmparatoriçe kartı. Evet. E, sınırsız bir bolluk bizimle birlikte olacak. O kadar güzel olacak ki bu. Özellikle üçüncü haftanın sonunda e, yavaş yavaş kendini göstermeye başlayacak. Hayallerimizi gerçekleştirebilecek kadar özellikle maddi konularda böyle bolluğun artık e, seslerini, ayak seslerini duymaya başlayacağız. Eğer geçmişimizde kaybettiğimiz bir takım maddi problemler eğer oldu da geçmişimizde kaybettiğimiz var, pazı, paraydı, işte bunun gibi bir takım konular varsa bunların tekrar bize döndüğünü de görebileceğiz.
Yine dördüncü haftaya baktığımızda dördüncü hafta biraz bir şeylerle savaşmaktan yorgun düşmüş olabiliriz sevgili akrepler. Onun için böyle biraz arkamıza çekileceğiz. Ya birazcık bekleyelim, biraz duralım bakalım zaman neler gösterecek diyebiliriz. Ya da küçük bir dinlenmek için işte tatile çıkmak isteyebiliriz. Böyle bir durum olduğunu görüyorum dördüncü haftada. Yine dördüncü haftada yeni umutlarımız olabilir, yeni emellerimize birazcık daha yakın olabiliriz. Bu arada bakalım Mayıs ayında akrep burçlarının gündeminde neler olacak, neler onların böyle hayatlarını meşgul edecek. Hemen tematik kartlarımıza bakıyoruz. Evet, bir yüzleşme, bir girişim durumu söz konusu olabilir bu ay özellikle sizin için. üç kart birden geldi bakın. Onun için üç kartı da birden yorumlayacağım. E, fakat bu arada bir hakikate ulaşma durumu da söz konusu olacak. Artık hani böyle ne yapsam olmuyor, ne yapsam sonuçsuz kalıyor dediğiniz işler varsa bu hafta inşallah, bu ay özellikle inşallah, pardon, aylık yorum yapmaya alışmış değilim biliyorsunuz. Hep haftalık yorumlar yapıyoruz ya çoğunlukla. Ama biliyorsunuz bu Mayıs ayı yorumları. Yine yüzleşmeniz olacak bu ay özellikle ve bir hakikate ulaşacaksınız. Sonuçlarını alacaksınız artık yani birçok şeyin. Fakat yine bu ay özellikle biraz belli konularda bir donma durumu söz konusu olabilir. Bir hareketsizlik olabilir. Hani beklediğinizden daha az hareket olabilir. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda belki o hareketsizlikten dolayı da birazcık sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama evren bize en hayırlısı neyse onu nasip etsin diyorum. Evet, e, akrep burçlarının aşk melek kartlarını da hemen buradan paylaşmak istiyorum. Mayıs ayı için bakalım ne diyecek aşk meleklerimiz. Evet, <laughs> bu çok önemli bir şey ama bunu hiçbirimiz yapamıyoruz burada çıkan kartı. Bakın, geçmişi geçmişte bırak. Evet, anahtar kelimemiz bu. Belki ilişkimizin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık yaşadıysak bu ayrılık bizim hayrımıza olabilir. İçimizi ferah tutmamız gerekiyor sevgili akrepler. Ee, belki eğer bizden ayrılan birileri olduysa geçmişimizde ya da bu ay o bizi gerçek ruh eşimizle e, böyle buluşturmak için de gitmiş olabilir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Özellikle bir de eğer devam eden bir ilişkimiz varsa eski problemlerle, eski can sıkıcı detaylarla o ilişkiyi boğup böyle daha kötü bir hale de getirmememiz gerekiyor. Bu kart aynı zamanda bu şekilde de yorumlanabilir. Evet, eğer bizimle yeni tanıştıysanız lütfen arkadaşlarınızın da bizi tanımasını sağlayın ve sosyal mecralarda bizi paylaşın. Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza şu aşağıdaki küçücük o abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, esen kalın sevgili akrepler.